Hepinize merhabalar. Bugün sevgili sevgilimle çift terapisini farklı bir şekilde yapacağız.
Selam.
Japonya formumu giydim. Begüm'ü de kiraz çiçeği gibi giydirmeye karar aldık. Hayır, yalan.
<laughs>
Babam da burada bize eşlik ediyor bir yandan. Bugün sizinle İngiltere Sırbistan maçını izleyerek, dur, Digiturk'ten telif yemek istemiyorum. Kartla isimli oyunu oynayacağız. Bu oyunda şöyle oluyor. Her kartta bir görev var. Bu görev işte top out'a çıktı, offside'a gitti, içeceklerden iç şeklinde olacak ama içecekler de öyle bildiğiniz içeceklerden değil. Kartla da yazan kartlarımıza göre zar atarak bu içeceklerden birer tane içeceğiz. Yani amacımız kartlayı kullanarak eğlenmek. Bu arada kartlayı şu andan itibaren Tolga koduyla beraber aşağıdaki linkten satın alabiliyorsunuz. Hayır, sponsorluk değil, hayır işbirliği de değil ama böyle ben satın aldığım videosunu çekeceğim diye böyle bir güzellik yaptılar. Haberiniz olsun. Bir yandan da biz bu arada Sırbistan-İngiltere maçını izleyeceğiz ama tabii ki maç görüntülerini size gösteremeyeceğiz. Biz maça geçiyoruz kartlardan kartlarımızı seçip. Evet, şimdi kartlarımızı çekeceğiz.
Rahatımda.
Her 5 kart, yani sürekli 5 kart çekeceğiz. Bir kartımız azaldığında yeni kart çekeceğiz ve kartlarımızı yan tarafa koyacağız. Cezalara rağmen en çok puanı alan kazanacak.
Kuralları okuyacağım çünkü bilmiyorum.
Oku.
Başlangıçta herkese 5 kart dağıtılır. Eğer kalabalıksanız değiliz. Geçtim. Kartlarda yazan olaylardan biri gerçekleşince belirlenen ceza uygulanır. Oyuncunun elinde her zaman 5 kart olmalıdır. Bir kart tamamlanınca yenisi çekilir. Yani bir ceza yaptığımız zaman elimize 5. kartı mutlaka alıyoruz. Oyunun sonunda gerçekleşen kartlardaki puanlar toplanır ve en çok puanı toplayan kazanır. Yani en çok çile çeken kazanmış olacak.
Evet, bu arada peki iddiamız ne? Bir de hayır.
İğrenç içecekler <laughs> içiyoruz, daha ne olacak?
Bir de iddia şey yapalım. Ha, aynı kart gelirse de şöyle yapacağız. Bir kart cezası çekecek yani. Bir kart ödül alacak artık her ne diyorsanız.
Bu ne demek? Biraz önce Tolga'nın dağıttığı 5 kartın 4'ü aynıydı bende.
Bende de 3'te 2 aynıydı. Bu arada sen Sırbistan'ı mı destekliyorsun, İngiltere'yi mi destekliyorsun?
İngiltere'yi.
Ben de İngiltere'yi destekliyorum.
Hayır, sen Sırbistan'ı destekle.
Hayır, ben İngiltere'yi destekliyorum ya.
Hayır, ben söyledim önce.
İngiltere benim tuttuğum milli takım ya. Bir sonraki oyuncu değişikliğinde içeceğinden bir yudum al. Biz şat olarak yapacağız bunu. Yudum olarak değil.
Ben senin kadar kural bilmiyorum ya. Benim kartlarım...
Ben söyleyeceğim sana, merak etme canım.
Ha, söyleyeceksin, tamam.
6 pas içinden gol atıldığında bir şat at. Bir sonraki ortada bir şat at. Bir gol VAR yüzünden iptal edilirse şat at. Bir sonraki offside'de şat at.
Ben söylüyorum. Bir sonraki kavgada içeceğinden bir yudum al. Böyle alınlarını birbirlerine dayarlarsa da kavga sayacağız değil mi?
Evet, tabii ki.
Heh, tamam. Spiker bir oyuncunun ismini yanlış söylediğinde içeceğinden bir yudum al. Bir sonraki orta açıldığında bir yudum al.
Tamam.
Ceza sahası dışından gol atıldığında bir yudum al. Bir sonraki offside gerçekleştiğinde bir yudum al.
Offside'de ikimiz de alacağız. Tamam, sonra kartları bu yanda biriktir ki puanları en son toplayabilelim.
Aman. Evet, şuraya biriktireceğim ayrı.
Evet, baba ne düşünüyorsun bu şey hakkında?
<laughs>
Uzun vadeli bir oyun.
Evet. Tüm maç için yani.
Yani.
90 dakikalık.
Şimdi maçı dinleyelim ki.
Aslında ilginç bir oyun.
Evet.
Ben bilmiyorum oyuncuları. Yanlış söylerse de anlamam ki ben.
Tamam, ben söylerim sana.
Yanlış söylerse zaten tek şey yapıyor.
Ama Gökhan Aptik spiker. O bayağı iyi bir spiker.
Allah da kahretsin. Ne oluyor?
Faul faul. Bunlar kavga değil. Bunlar sayılmaz.
Hadi bir birbirinize girin ya.
Birbirinize değil de bir orta orta açın ya.
Ama çekmiş ama faul.
Faul o faul. Yuh çekmiş.
Centilmenlik değil ama bu.
Bak evet, birisi de basmış dediğim gibi. Aha bu spiker yanlış söyleyebilir bak.
O zaman sus.
Ah! Orta sayılır mı? Gol! Altı pas içinden gol ve orta.
Orta sayılıyorsa ben de içiyorum.
Bak hem şöyle göstereyim. Hem altı pas içinde var hem orta var bende. Ben iki tane içiyorum. 6.
Yes!
Soda.
Soda!
Hadi Begüm yine.
Tazeleyelim hemen.
Bitti.
Beypazarı bu arada.
<laughs>
Koy, ben tazelerim.
Acı ne kadar acı?
2 sirke.
2. Elma sirkesi.
Ev. <laughs> Çok eğleniyorum. Şu orta kartımı attım.
Onlar birikecek. Onların puanlarını sayacağız sonra.
3.
3.
Acı da Tolga'da. Çok acı mı?
Acı.
Begüm hayırlı işler. Bugün acile gideriz gibime geliyor.
Acı. Bir sonraki orta açıldığında iki tane bir sonraki orta açıldığında geldi.
Bir sonraki orta açıldığında.
Bunlardan birer tane kullanacağız bu arada.
Ben ne yapacağım?
Ben acı severim bu arada yani. Benlik bir sıkıntı yok.
Tamam dur, futbolcuları dinleyelim.
Faul.
Aha, kavga ettiler. Sayılır. Sayılır.
Hayır aşkım, el sıkıştılar.
Tokalaşıyorlar ya adamlar.
<laughs>
İteklediler ya. <laughs>
Abartma. Şimdi buradan bir orta açarlarsa yine içiyoruz.
Tamam, bende de orta var.
Bende de var. Çok var hem de. Ceza sahası dışından kullanıyor.
Atacak.
Kaleye vurursa
Tamam, ceza sahası dışından gol atılırsa içiyorum.
kaleye vurur atarsa ama orta açtı. İçeceğiz bir tane. Tamam, birer tane iç.
Atıyorum.
At. 6 ama yani.
6. <laughs> Zar tutmuyorum. <laughs> 5.
5.
Aman limon geldi Tolga'ya.
Şöyle göster ekranda içtiğin şeyi.
<laughs>
Bir gerginlik oldu ama kavgaya dönmedi.
Bir dakika, kavga mı?
<laughs> Kavgaya dönmedi.
Ya hemen şey yapmayın ama yani bir kavga <laughs> etsinler ya.
Kafa.
Kafa.
Öyle her kafa vurduğunda değil.
Herhangi bir kafa vuruşu.
6.
Ama bu sayılmaz artık ya.
Ama 6.
6 attı Begüm içsin. Bu arada o 6 atarken ben bir tane daha ara pası oldu. Ben de ara pası için içeceğim şimdi bir tane. Ayır kartını.
Ayırayım.
2. Sirke. Salata gibi oldum yemin ediyorum yani.
Ay yanlış şey attım. Şunu atacaktım.
Limon suyu, sirke.
<laughs> Aldım, 5 kartım var.
Ne oldu?
Bir sonraki ara pas verildiğinde.
Ha, benimkinden daha deminki. Bir sonraki ara pasında bana da geldi. Şöyle göster kartını. Rajkovic bu arada bayağı Football Manager tayfanın çok sevdiği bir kaleci. Benim de hep aldığım kalecilerden bir tanesi. Hala iyi kaleci Football Manager 24'te de Milenkovic Rajkovic alabilirsiniz. Mallorca'da. Bu Sırplara kellik yakışıyor ya. Değişik bir kafa yapıları var.
Tam böyle yuvarlak güzel bir kafası var adamın.
Bu arada Japonya formam Tsubasa özel. Çok sevdiğim bir formadır kendisi. Tripper yanlış söyledim. Trippier.
Ha.
Evet.
Tamam.
2.
2.
Sirke. Ekrana göster. Şükürler olsun Yüce Rabbim. Yüzüme güldün. Dik kafanı. Dik. Dik dik dik. Oh. 2 tane içtim ben ondan, 2 tane.
İğrenç.
Ben ondan 2 tane içtim. Sabahtan beri içmediğim içecek kalmadı benim burada.
<laughs> Bir soda içmedin galiba. Bir sonraki ara pas gene.
Yuh, ne güzel pas verdi.
Çok güzel attı. Ay, ayakkabıları güzelmiş.
Ya bu İngiliz oyuncuların isim soyisim kombinasyonları çok iyi ya. Jude Bellingham, John Stones. John Stones tam rock yıldızı ismi gibi. Aç ortanı. Aç ortanı. Aç ortanı.
Ne güzel vurdu.
<laughs> Yani orta için içiyorum. Bu ortadır yani, değil mi?
E tabii. Alkollü olması şart değil, değil mi?
Bakayım. Değil değil. Evet.
Kendin kaşındın Tolga, bir limonata daha içse.
<laughs>
Şöyle göstereyim.
Aç yukarıda.
4.
4.
Evet. Soya sosu içmemiştim.
Şey, soya sosu. <laughs> Çok iğrenç bir oyun.
Tuzlu bu.
O açmana gerek yok. Dökülüyor oradan.
Çektim. Yine ara pası geldi. Şöyle göstereyim. Ne ara pasıymış arkadaş ya. Kazanan, pardon kaybeden bir gün boyunca kazananın her istediğini yapacak. Onu da vlog olarak çekeceğiz.
Üstünlüğü devam ediyor. 13. dakikada Bellingham'ın atmış olduğu golle.
Tüm maç böyle duramam hadi. Ya sen de kazanabilirsin.
Fransız mı bu?
İngiltere'li.
Tamam.
Takımını 13.
Ama milli takımlarda farklı
dakikada 1-0 öne geçirdi.
Şeydeki Jude ama.
milletler de olabiliyor dedin ya.
Hey Jude.
Stojkovic 59 yaşında.
Tamam.
Buradan Beatles'a selamlar.
<laughs>
Gökhan Abdi'yi geri getirir misiniz ya?
Bu kalabilir, puan aldım sayesinde.
Yok, bir öncekinden aldım, bundan değil.
Farklı bir adam mı bu?
Aha. Üçüncü spiker olarak geldi.
Ha.
Muhtemelen şimdi İstanbul stüdyolarına bağlandılar. Zamanlamadan dolayı.
Şu an senkron gidiyor değil mi?
Ya evet, daha senkron.
Ama yeter.
Yerde kaldı.
Avantaja bıraktı.
Ya Sırbistan buraya futbol oynamaya değil dövmeye gelmiş resmen.
Sayısını arttırdı ve sert oynamaya başladı Sırbistan.
Yıldırma işte.
Avantaja bıraktı.
Oyuncu değişikliği var bende. Kostić değiş lan.
Değişme. Kal orada.
Değiş lan, değiş.
<laughs> Hayır.
Değiş değiş.
Hani minik. Bu İngilizlerin burunları niye Karadenizli gibi?
Sırbistanlıydı abla ama olsun.
Tamam.
Oyuncu değişikliği oluyor galiba. Formu mu değiştiriyor, oyuncu mu değiştiriyor?
Görüntüde bu arada kenarda hazırlıklar var.
Hazırlansın hazırlansın hızlı. İlk yarı bitmeden bir hemen bir puanımı daha alayım ben.
Oyuna devam etmeyecek.
Kaç puan veriyormuş bu?
Sağlık ekibiyle tribünler önünden oyun alanı dışı.
2 puan veriyormuş. İlk yarı bitmeden 2 puanımı alayım. Ağla.
Sakatlık yaşadı, oyuna devam
Yani ağlama aslında da değişmen lazım.
Değişiyor.
Filip Kostic, Mladenovic oyuna girecek.
6.
6. Getir getir getir.
Soda.
Azıcık midesi rahatlasın çocuğun.
<laughs>
Vallahi billahi ya. Çektim. Bir sonraki out gerçekleştiğinde kale vuruşu. Kaleci kaleci vuruşu kullandığında kullanacağım. Arkadaşlar bir topu dışarı atsanıza ya.
6 mı oluyor?
Santigrat derece bir sıcaklık var.
Sırp kardeşlerim. İngiliz kardeşlerim de olur.
Gökhan Abdik de
Out olacak galiba. Ben içeceğim.
Sato düdüğünü çaldı.
<laughs> Kale vuruşu oldu onun yerine de.
Oldu. Oturarak takip ediyor.
Ne oldu? Kale vuruşu.
Teknik adam karşılaşmayı. Pickford havalandırdı.
4. <laughs>
Midenizi deleceksiniz, midenizi.
Bir sonraki frikikte. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. İlk yarı, ikinci yarıda kartları sıfırlayalım mı peki?
Hayır.
Yoksa bu kartlarla devam mı?
Kalsın canım, sıfırlamayalım.
Tamam. İkinci yarıda görüşürüz. Yani sizin için hemen hiçbir şey değişmeyecek sizin için.
O zaman ilk yarı puanlarımızı toplayalım mı?
Yani ilk yarı evet, puanlarımızı hemen söyleyelim.
4 puan.
Nasıl 4 puan olabilir ya?
<laughs>
Ne hangisinden dört?
Spiker yanlış söyleyince.
Spiker yanlış ismi söylemesi 4 puanmış ya.
<laughs>
Ya Türkiye'de hangi maçı doğru isim söyleniyor?
4 puan. Bir kafa vuruşu 2 puan. 6. Orta 1. Orta 1.
Sonuç olarak 8 puanım var canım benim.
Tabii
Evet, ikinci yarıya formamı değiştirip geldim. Çünkü o kadar içecek içtim ve sadece 9 puan toplayıp 1 puan öndeyim. Böyle olunca dedim ki Almanya formasını giyeyim bari.
<laughs>
Bu arada Almanya forması çok güzelmiş. Ben bunu dışarıda tişört mişört yerine de giyerim. Hatta yarın dışarı çıkacağız, giyerim ben bunu.
Ara pası veriliyor mu? Şu an.
Yani şimdi bana da lazım ara pası. Free kick, ara pası, ara pası, offside, VAR'dan gol dönecek.
Ceza sahasından gol, ara pas, ara pas, bir sonraki kavga, bir sonraki offside.
Peki tekrarda ara pas veriliyorsa...
Sayılmaz tabii ki.
Bu arada Ivan İliç oyuna girdi. Ivan İliç'i bildiğim kadarıyla Galatasaray istiyor. Umarım alırız. Benim çok beğendiğim bir oyuncu Ivan İliç. Ben Futbol Manager'da da Ivan İliç'i çok almaya çalışıyorum böyle. O yüzden umarım alırız o yüzden.
<laughs> Harry Kane.
Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane. Senin her golün ayrı bir zevk. Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane.
Şey neydi?
Seni istiyorum yanımda. Heh.
Erman Yaşar.
Erman Yaşar, evet. Ya şu kart geldiğinden beri hiçbir arapası geçmiyor ya. Begüm'ün kaç puan veriyor kavga?
Kavga mı? 3 puan çok fazla değil ama yani eğlenirim.
Çok fazla be, ne?
çok fazla 3 puan.
3 puan ne?
Benim 5 puanlık kartım var.
Ne o? Ne o ne?
<laughs> Söylemem.
Allah aşkına merak ettim, söyle.
Söylemem.
Allah Allah.
Ceza sahası dışından gol atılırsa 5 puan alıyorum.
İnşallah atılmaz da atılacak gibi de durmuyor yani. Aa bak, ceza sahasından gol olsun.
Allah.
Ama kalecinin önünü kapattığı için offside versin.
Offside olsun. Offside'a da puan alıyorum.
Dur dur. Kalecinin önünden kapattığı için offside versin. Gol vardan iptal olsun o yüzden.
Tabii.
Ben iki kart birden içeyim. Sen kartı içemediğin için içinde kalsın.
İkisini de ben de içiyorum offside'la.
Sadece offside içiyorsun. Ceza sahasından golü içemiyorsun ya.
Ama atıldı mı atıldı. Gol iptal olursa yazmıyor.
Öyle değil, sayılmadı.
Ara pası mı oldu?
Ara pası. Oldu.
Vallahi mı?
Bellingham verdi şeye. Bir daha senin kaç tane var ara pasın?
İki tane.
Tamam, bir tanesini kullanacağım. Bir.
Bir.
Ha, git meyve suyunu ilk Begüm içti ya.
<laughs>
Yarısını iç, o zor konuluyor.
Ne?
Tadı güzelmiş.
Meyve suyu. Kenara koy. 5.
Limon.
Hala limonlu soya sosunun tadı var ağzımda. Yemin ediyorum salata gibi oldum.
<laughs>
Marul gibiyim şu an. Ben bir marulum şu an. Bu arada maç başlamadan 5 dakika önce annem telefonla konuşmaya başladı. Hala telefonda.
Hala konuşuyor.
Çünkü aile muhabbeti hepsi. Ta Amerika'dan falan arıyorlar.
Amerikonya.
Yani Amerika ve Japonya demek istedi babam.
Japonya yok.
Amerika Birleşik Devletleri, Japonya okulu.
Yok mu?
Saat tutmuyor ki.
Ha, o da doğru.
O kırmızı formatı çok güzelmiş.
Güzelmiş.
Oo.
Ceza sahası dışından gol yer misin yeşilli?
Yemesin ya, İngiltere o.
Yeme.
Kaptan Kane ekranlara yansıdı.
Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane. Senin her golün ayrı bir zevk. Bir ara pası daha gelir mi?
Pasını aktaramadı Mitrovic, bir kez daha topu almak.
Hoca faul. Hoca faul.
Aha oturdum.
Hoca faul.
Offside free kick.
Benim şu an gol, free kick, ara pası, offside, iptal gol.
Ara pası.
Bakın bir de şu iddiaya girin.
Ne?
İkiniz bir takım tutun.
Tamam.
İngiltere.
Ben de İngiltere'yim şu an.
İkimiz aynı takım tuttuk işte, sıkıntı o.
Diyeceğim şuydu. Bir takım tutun. Yazı turayla atın.
He.
Tamam mı? Diyelim senin tuttuğun takım kazandı.
Hepsini mi içsin Tolga?
Öbür yenilen hepsini birden şap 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 içsin.
Baba kesin kusarız ya. Ben de kusarım, o da kusar.
Kus zaten sonuçta bu filmin sonu aksiyonla bitmeyecek mi?
Yani evet.
Mesafeli oynadı sol kanada.
Aha gol geliyor.
Böylelikle otomatikman karşıdaki takımı da tutmuş olursunuz.
Gol geliyor.
Jude Bellingham'dan pas Foden. Declan Rice.
Vurma.
Alexander-Arnold.
Aferin Rajkovic.
Oradan vursa ben puan alıyordum değil mi?
Evet.
Ceza sahası dışı.
Gol olsaydı alıyordum.
Hadi hadi. Lan.
Adam nereden pas atıyor ya?
Deli deli. Vallahi deli. Aha ara pası.
Evet.
Ara pası.
Bende de var. Dur. Hadi Bellingham.
Ceza sahası dışına değiliz ama. Üf, atmayın.
Devam et, devam et.
Tamam. Ara pası.
Kendini attın yere.
2.
2. Sonunda elma sirkesi geldi.
Sirke. İki, sirke içtim daha önce.
İç. Dik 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 hop. Güm.
5 limon. Ya sağ...
Gol olduğunda.
Ama bir tanesini alacaksın.
Çek.
Ha doğru, ben de çekiyorum.
Bir gol daha geldi bana.
Bir sonraki kale vuruşu, yani gol olmak zorunda değil demek oluyor bu.
Kale vuruşunda. İşte out'a çıkacak top, kaleci kale vuruşunu kullanacak. Tüm gamı kederi ben çektim.
<laughs> Ama sen kazanıyorsun, öyle düşün. Ben kazanmıyorum.
Ya 5 puanlık kartım var elinde ya. Bir gol mol atın, bir şey olsun, hareket olsun.
Çok sıkıldım ya.
Çok orta saha mücadelesine döndü maç.
Evet, sıkıcı bir maç bence.
Kale vuruşu iç.
<laughs> 6.
Sen yine soda niye?
Yarım iç onu da. Çok o çünkü. Çok koydum yanlışlıkla.
Ne o?
Soda.
Ha.
6 attım gene.
Çıkart çek.
Kale vuruşu gene.
Böyle böyle geçecek beni gerçekten ya.
<laughs>
Turnuvayı da İngilizler kazansın istiyorum.
Ayakkabılarının rengi çok güzel.
Evet, pembe ayakkabılı olan futbolcudan korkacağım.
<laughs>
Böyle değil ama. O korkma bu korkma değil.
Ay, çok korktum.
Aha.
Allah seni kahretmesin adam.
Direkten döndü. Güzel kurtarmış.
Ya Rajkovic ya.
Keloğlan.
Ya Galatasaray'a gel ya ye.
<laughs> Offside de olmuyor.
Kim?
Hiçbir şey olmuyor ya.
Ya hiç offside olmadı.
Olacak hiç olmadı ya.
Hiç olmadı. Hiç.
Güzel. Bir kere meyve suyu içtim. 4 kere soda içtim. 2 kere de sirke.
Oo!
Çok güzel. Kale vuruşu oldu, Allah kahretsin.
Ben şeyi bekliyorum.
Kale vuruşu.
Begüm'ün acı acı.
Şimdi zar atacağım.
Begüm öne geçti.
Kale vuruşu.
Hah, bu kale vuruşu şimdi.
Begüm öne geçti.
Dur bakalım.
3 gelsin bari. Şöyle bırak şöyle.
Şuraya camın üzerine bırak.
3.
Allah
3.
Hah, şimdi acı mı içeceksin?
kahretsin ya. Acı içeceğim.
Acı.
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 Aa, hadi fondip.
Hadi fondip fondip hadi.
Ama o çok.
Fondip.
Hepsini iç dememiştin sen bana.
Öyle yok. Öyle yok. Hepsi, hepsi, hepsi.
Hepsini içeceksin, saçmalama.
Hepsi.
Nasıl acı yaptı?
Nefes alma. Oh, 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 yarasın.
Oh yarasın.
Şat şat.
Acil ambulans çağır.
Frikik.
Frikik.
Önemli değil, tamam, güzel oldu.
Kim önde?
Ben.
Begüm 1 puan önde yanlış hesaplamadıysak. Hadi gol ya, hadi İngiltere, hadi Sırbistan. Ceza sahası içinden bir tane gol ya.
Dışından.
İçinden içinden.
Dışından.
Hadi ya.
Kazandım.
Sayalım bir tekrar.
Sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 11.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 daha 12.
9, 12. Kaybettim.
Bir sayıyla mı kazandın? Ne kazandın şimdi?
Bütün gün ne istersen onu yapacak dışarı çıktığımızda çarşamba günü.
Ay yazık çocuğuma.
<laughs>